Herkese merhaba sevgili seyirciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Build A Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve bugün sizlere efsane para kasma taktikleri göstereceğim. Öncelikle şöyle oyunun sesini biraz kısıp grafikleri fullleyelim, tamam, evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar, hatırlarsanız motor çekilişimiz vardı. Cengiz isimli bir kardeşime hediye ettim, kendisine buradan selamlar. Şimdi bu videoda da arkadaşlar sizlerle biraz Robux'a ihtiyacım olduğu için daha düşük bir altın vereceğim. Bugün 1050 altın çekilişimiz var. Tek yapmanız gerekenler bu videoya yorum yazıp yanına Roblox'taki isminizi yazmanız arkadaşlar, haberiniz olsun. Hediye edince 150 Robux oluyormuş. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tek yapmanız gerekenler bu videoya yorum yapıp yanına Roblox'taki isminizi yazmanız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim nasıl yapacağız arkadaşlar. Para kasma taktiklerine geçmeden önce sizlere çok troll bir eşya göstermek istiyorum. Bu troll eşyasıyla arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bu bir dans eden solucan arkadaşlar. Evet, sizlere dans eden solucanı göstereceğim şimdi. Yere bir tane şu şekilde şu kırmızı tekerlek var ya, ondan koyuyorsunuz arkadaşlar. Hop, bakın bunu üst üste koyuyorsunuz. Bu dans eden solucan oluyor abi, çok iyi. Bu benim çok hoşuma gitti, sizlere de göstereyim dedim. Bakın şimdi hop. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde üst üste dans solucanı koyuyorsunuz, tamam mı? Daha sonra bunların ankorlarını kapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan bir tane araba koltuğunu buraya koyuyorsunuz. Araba koltuğuna oturuyorsunuz arkadaşlar ve hazır mıyız DJ Samet? Yop. Gördüğünüz gibi bu şekilde dans ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle basılı tuttuğunuz zaman yere yatıyor, bıraktığınız zaman aniden kalkıyor. Şimdi buradan select all deyip buradan wheel torque'yu fulllediğiniz zaman arkadaşlar hop böyle bir şey oluyor bu. Woo! Wow, çıldırıyoruz dostum. Çıldıran solucan. Siz de bu şekilde milleti trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çılgın bir dans solucanı. Çıldırıyorum, çıldırıyorum, çıldırıyorum. Dans solucanı. Bunu bir de daha yüksek yaparsanız daha da çıldırıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Evet, şöyle bir clear çekelim ve efsane para kasma taktiklerimize geçelim arkadaşlar. Sizlere direkt en önemli eşyayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyunda bildiğiniz gibi mıknatıs var ve mıknatıs sayesinde aşırı rahat şekilde para kasabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun en değerli eşyası mıknatıs arkadaşlar. Evet, şöyle yere bir tane çubuk koyuyorsunuz. Bu çubuğun üstüne bir tane titanyum blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ne koysak acaba? Acaba ne koyacağım? Evet, daha sonra titanyum çubuk alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde titanyum çubuğu buraya koyuyorsunuz. Daha sonra bunu yan yatırıp şu şekilde buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir tane hinge bloğu alıyorsunuz arkadaşlar. Hinge bloğu şu şekilde buraya koyuyorsunuz ve buna da bir tane altın bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde altını buraya bağlıyorum. Nice, işte böyle güzel. Ve bunun da önüne bir tane mıknatıs koyacağım şimdi arkadaşlar. Dur, nerede mıknatısım abi? Mıknatısı bulamıyorum. Heh, mıknatısı da bu şekilde buraya koyuyorum ve arkadaşlar evet, şimdi geriye kalan tek şey pilot koltuğu arkadaşlar. Pilot koltuğunu da buraya koyuyorum ve evet arkadaşlar, aletimiz bu. Evet, yeni Tasarlandı Mucit Samet Karataş tarafından. Evet, buradan select all deyip ankoru kapatıyoruz ve buraya oturuyoruz arkadaşlar ve bunu açıyoruz. Hop. Aha çalışmıyor. Aha çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Aman tanrım, mucit oldum. Yaptığım uçak çalışıyor. Aman Allah'ım. <laughs> Zengin olduk. Zengin olduk. Zengin olduk. Allah'ım bu çok hızlı. Allah'ım bu çok hızlı. Uçuyor. Uçuyor. Allah, nereye uçtum lan? Arkadaşlar evet, bir takım sıkıntılar oldu, dünyadan aşağıya düştüm. Gerçekten çok hızlı olduğu için sürmesi çok sıkıntı abi. Dur bir daha deneyeceğim, dur. Dur bir daha deneyeceğim. Abi o 85 altın güzel, evet dur bir daha yapacağım abi. Ya ben nasıl uçamadım orada? Chat, ben orada nasıl uçamadım ya? Olur mu böyle şey ya? Uçmam lazımdı benim orada. Dur bir daha yapacağım. Gene bir tane çubuk koyuyorum. Daha sonra bunun üstüne bir tane titanyum. Bak bu sefer güzel uçacağım. Bu sefer güzel uçacağım. Bunun üstüne bir tane titanyum. Daha sonra şöyle arkaya titanyum çubuklar abi, şöyle hop, çok güzel. Ve daha sonra ne gerekiyordu la? Ne gerektiğini unuttum. Ha tamam, hinge block. Hinge block şu şekilde buraya koyuyorum. Hop, şöyle miydi? Böyleydi galiba. Evet, bu şekilde buraya koyuyorum ve altın bloğu bağlıyorum. Arkadaşlar bu sefer uçacağım. Vallahi bu sefer uçacağım. Dur dur, bu sefer olması lazım yani. <laughs> O kaza çok kötüydü ya. Bu sefer benim uçmam lazım abi. Dur, nerede benim mıknatısım? Mıknatısım burada. Hop, bunu buraya koy. Mıknatısı aç. Daha sonra buradan pilot koltuğu. Evet, pilot koltuğunu şu şekilde buraya koy. Lan oğlum pilot koltuğunu koyamıyorum. Dur, mıknatısı kapat. Pilot koltuğunu koy. Heh, oldu, tamam. Evet, bu sefer uçacağım. Bu sefer uçacağım. Hadi bakalım, let's go. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu sefer sona gidebilir miyim sizce? Şu an yorumları yazın. Sizce bu sefer sona gidebilir miyim? Aha gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Arkadaşlar güzel süreceğim. Vallahi güzel süreceğim. Dur. Gidiyorum. Gidiyorum. Hop. Aa yok, çok yukarıdan uçuyoruz ama dur. Oh güzel. Güzel, çok iyi. Çok iyi. Vallahi gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Oh. Aa gidiyoruz. Aa. Abi ciddi misin? Abi ciddi misin ya? Ciddi misin? Nereye çarptım ben orada ya? Arkadaşlar mıknatısım kırıldı. Gidemedim gene. Gene gidemedim. Aa, hayır patlıyorum. Aa popom patladı. Popom. Popom altın bloğu gel buraya. Altın bloğu kurtar beni. Aa öldüm. <laughs> Ya abi güzel sürsem vallahi istediğim gibi para kasabileceğim de güzel süremiyorum ya. Neyse siz güzel sürersiniz abi. <laughs> 85 altın gene iyi ya, çok da kötü değil. Evet bu gidişle ben 10.000 altın yapacağım ha. Gitgide altın kasıyorum arkadaşlar. <laughs> Fark ettiyseniz. Neyse şimdi geçelim bir sonraki taktiğimiz arkadaşlar. Bir sonraki taktiğimiz de gayet güzel. Şimdi sizlerle beraber onu yapacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer daha değişik bir taktik yapacağım. Bir sonrakinde çok kötü çarptım ya. Bu sefer daha yavaşını yapacağım ama daha çok rahat gidenini yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu sefer daha güzel bir şey tasarlayacağım. Bunu sanki daha önce göstermiştim ama olsun, bir daha yapayım, bir şey olmaz. <laughs> Evet bunu şu şekilde arkadaşlar şöyle bir C harfi oluşturacağım buraya. Bir blok koyabilseydim. Ha, şöyle bir C harfi oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorduk ya? <laughs> Dur unuttum. Daha sonra arkadaşlar şurayı şöyle bayağı ayarlıyoruz ve bunun arkasına yanlış hatırlamıyorsam bir tane hinge block koyacağız. Aynen. Şöyle bir tane hinge block koyacağız arkadaşlar. Umarım işe yarar. Çalışması lazım bunun arkadaşlar. Evet. Buna hinge block koyduktan sonra bunun tam arkasına bir tane altın blok koyacağım arkadaşlar. Evet, bu sefer Bunun gerçekten çalışması lazım. Daha iyi sürmem lazım ama bunu. Bu sefer daha sağlam bir şey yaptım zaten arkadaşlar. Bu sefer olması lazım bunun. Evet arkadaşlar, mıknatısı şu şekilde buraya koyuyoruz ve şöyle biraz çevirelim. Aha, çok güzel oldu, tamamdır. Ve geriye kalan tek şey pilot koltuğu. Hadi abi, bu sefer daha iyi gidebiliriz ya. Güveniyorum, bu sefer daha iyi gidebiliriz abi. Evet, şu anda pilot koltuğunu koydum. Otur abi, otur. Lan oturamıyorum. Ha, oturdum ve select all deyip buradan ankoru kapatıyorum. Alttaki titanyumu siliyorum ve arkadaşlar inşallah gidebiliriz. Aha uçuyoruz. Vallahi uçuyoruz. Abi bu sefer gidelim. Lütfen bu sefer gidelim. Bu sefer kaza yapmayalım ya. Ben bu sefer sandığı almak istiyorum. Bu sefer sandığı almak istiyorum. Ama çok hızlı gidiyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Dur. Aa, çok hızlı. Aa, tamam, sakin sakin sakin. Oy, geldim. Geldim. Aa, dur dur dur. Ölme ölme ölme. Sakın öleyim deme. Sakın öleyim deme. Komando. Komando, sakın öleyim deme. Dur. Oh, kal böyle kal böyle kal. Böyle kal, sakın ölme. Oğlum geldik lan, geldik. Öleyim deme sakın. Vallahi geldik, dur. Abi ölmeyeyim ha şöyle. Oh tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sona geldim ama galiba sağ kolum koptu. <laughs> Evet, şu anda sağ kolum koptu arkadaşlar ama hazine sandığını buldum. <laughs> Evet, sen ne düşünüyorsun kuş? Aynen abi, helal olsun, buldun sandığı. <laughs> Kesinlikle ben konuşmuyorum, papağan konuştu arkadaşlar. Vallahi papağan konuştu, ben konuşmuyorum. Neyse şuradan gelelim ve sandığımızı alalım arkadaşlar. Evet, açıl susam açıl. Verin sandığımı, verin altınlarımı, altınlarımı verin. Altınlarım, altınlarım. İşte bu, ver altınları. Oh mis, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hop. Evet, bir altın bloğu kazandım ve bakalım bütün altınları alabilmiş miyiz? Bir 160 altın aldık bence. Bence 160 altın var. Bakayım. Bakıyorum. Aa, 125 mi? Tamam, 125 de iyi ya, bir şey olmaz. <laughs> Ama 160 olsa daha iyi olabilirdi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar 9694 altınım var gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere en önemli, en değerli taktiklerimden birini göstereceğim. Bunu kesinlikle yapmadıysanız yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bir teleport taktiği arkadaşlar. 3 video önce bunun nasıl yapıldığını gösterdim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Buraya oturuyorum ve bu gerçekten mükemmel bir taktik arkadaşlar. Buradan select all deyip ankoru kapatıyorsunuz şöyle ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tekerleğe bir defa tıklayıp bunun ankorunu açıyorsunuz ve gaza basıyorsunuz arkadaşlar ve bu gerçekten mükemmel bir taktik ya. Evet, şu anda klavyeden ellerimi çektim ve gördüğünüz gibi oyun kendisi gidiyor ve kendisi otomatik para kasıyor. Siz de para kasmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir taktik ya. Ben bu taktiğe 10 üzerinden 1000 veriyorum. Gerçekten çok güzel bir taktik ya. Baksanız arkadaşlar direkt sona geldim. Hop bekle, hop tamam. Burada ben burada ineyim kaptan. Ben burada ineyim, evet. Şöyle sandığımıza atlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle daha çabuk gelebilirsiniz. O mıknatıslı taktiği yapmanıza gerek yok. Bunu yaparsanız daha hızlı geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelelim ve hızlı bir şekilde sandığımızı alalım. Açıl susam açıl. Hop okus pokus. Evet, şu anda sandığımızı açtık ve altınlarımızı şöyle alalım arkadaşlar. Bu gidişle ben 10.000 kasarım ya. Evet, böyle istediğiniz gibi 10.000, 20.000, 30.000 istediğiniz kadar altın kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerle kutu açılımı yapalım hadi. Hadi kutu açılımı yapalım hadi hop. Evet, şimdi hangi kutudan açalım? Şu kutudan açalım mı? Kaç tane açsam ki? Bu kutudan ben 2 tane açacağım.
İki tane açacağım. Hadi bakalım, açtım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir blok çıkıyor. Siz de bu tür bloklara sahip olmak için bu mor kutudan açabilirsiniz. Mor kutu cidden çok güzel ve istediğiniz eşyaları bu kastığınız paralar sayesinde bu kasayı açarak alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane ışık verdi. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz, 2 tane hinge blok verdi ve işinize yarayacak, ihtiyacınız olan bir sürü eşyayı bu kutudan bu şekilde çıkartabilirsiniz. 2 tane de top verdi. Çok iyi. Topu çok seviyorum ben. Ve 2 tane de gördüğünüz gibi hızlandırıcı jet verdi. Bir tane yağ blok verdi. Evet, gitgide bu eşya vermeye devam ediyor arkadaşlar. O yüzden anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, evet bu kadardı. <laughs> Siz de bu şekilde altın kasıp eşya kasabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosu daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.